Ve bu hafta da Amerika Birleşik Devletleri'nde Georgia eyaletinde başkent Atlanta'dayız. Atlanta'da nerelere gidilir, neler yapılır hepsini Dünyayı Geziyorum'da bulabileceksiniz. Amerika'nın geleneksel yaşamları nasıl evlerde sürüyor, sakın kaçırmayın deriz. Cıvıl cıvıl yaşamların aktığı dünyaca meşhur Helen kasabası ve çok daha fazlası Dünyayı Geziyorum'dan yansıyacak. Dünyada kolanın ilk üretildiği mekanı ve formülünün gizli tutulduğu kasada Dünyayı Geziyorum'da olacak. Dünyanın en büyük akvaryumunu görmeye de hazır olun.
Wasting, I'm wasting my time.
İnsan hakları savunucusu, dünyaca meşhur Martin Luther King Jr.'ın evi ve müzesi de Dünyayı Geziyorum'da olacak. Atlanta'nın muhteşem manzaralarını da Dünyayı Geziyorum'dan göstereceğiz size.